Çok zor günlerden geçiyoruz. Hastanelere artık çok acil olmadıkça gelmeyelim. Kardiyoloji kliniği olarak biz telefon üstünden, WhatsApp'tan, SMS'lerden her türlü yardımı hastalarımıza yapmaya hazırız. Ancak çok acil olmadıkça lütfen hastanelere gelmeyin. Ne zaman hastaneye gelelim kardiyolojik olarak? Eğer şiddetli bir göğüs ağrısı hissederseniz, kravat bölgesinde, göğsünüzün sol tarafında baskı, fil oturmuş ya da kemerle göğsünüz sıkılıyormuş gibi hissederseniz o zaman acil servise gelin. Eğer bilinç bulanıklığı, konuşmada zorluk, kuvvet kaybı sağ tarafta, sol tarafta kuvvet kaybı gibi bir şey olursa bir felç atağı olabilir. O zaman gelin lütfen. Eğer ciddi nefes darlığı varsa o zaman gelin. Göğsünüzde yırtılır gibi bir ağrı varsa o zaman acile gelin. Ama her tansiyonunuz yükseldiğinde hastaneye gelmenize gerek yok. Bizlere WhatsApp'tan, SMS'ten ulaşın lütfen. Bizler size telefon üstünden her türlü bilgi vermeye hazırız. Bu yüzden lütfen acil olmayan durumlarda evden çıkmayın, hastaneye gelmeyin. Ama hastanemiz her türlü sağlık hizmetini vermeye her dakika, her an hazırdır. Kendimizi koruyalım. 65 yaş üstündeki hastalar lütfen çıkmasınlar evlerinden. Genç hastalarımız da acil olmadıkça bize telefondan, WhatsApp'tan, SMS'ten ulaşsınlar. Ama acil olmayan durumlarda hastaneye lütfen gelmeyin.